Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere veri tabanımıza nasıl veri eklenir, bu tip konulara değineceğim. Veri tabanımıza, tablolarımıza veri eklemek için insert into adlı bir deyimimiz var. Bunun çalışma mantığından ilk önce bahsedelim. Insert ilk önce veri tabanımıza hangi tablomuza veri ekleyeceğimizi belirlememiz gerekiyor. Yani ben passenger, yani yolcularımızın daha önce de başladığımız bir projemiz vardı. Havayolu şirketi ile ilgili. Bunun yolcular adlı tablomuz var. Bunun üzerinden anlatmaya başlayacağım. Passengers tablosunun alanları bellidir. Şuradan hemen sağa gelip column'larına bakarsak name, surname alanımız, adres, age, ulus, telefon, oluşturma ve durum tarihlerimiz var, durum ayarlarımız var. Biz veri tabanımızı şu şekilde veriler ekleniyor. Insert into. Insert ekle anlamında kullanılıyor. Into hangi tabloya veri ekleyeceksek. Biz Passengers tablosuyla çalıştığımız için Passengers. Passengers. Burada tabi şurada şu ayarımızı da yapmamız gerekiyor. Tabloyu görmediği için şu master'a gelip Air Company DB seçelim. Passengers tablomuzu seçiyoruz. Daha sonra hangi alanlara veri gireceğimiz burada önemli. Geliyoruz. Name surname alanı, virgül, adres alanına, virgül. Bakın burada bir ufak bir alan adı hatası var. Burada adres başka bir formatta SQL tarafında başka bir anlamına geldiği için köşeli parantez kullanarak bu ayarımızı yapabiliriz. Daha sonra yaş alanına veri girmek istiyoruz. Buraya girip yaş yazıyoruz. Virgül, ulus bilgisini gireceğiz. Nationalities, telefon, virgül, oluşturma tarihi ve status, yani durum, aktif ya da pasif olma durumu. Burada da bir hatamız var. Bunu hemen köşeli parantez alarak bunu düzenleyebiliriz. Daha sonra gireceğimiz veri değerlerini, yani values anahtar kelimesini giriyoruz. Burada teker teker ben daha önceden bir veri seti hazırladım. Bunlar tamamen rastgele oluşturulmuş bir veri setleri. Bunları buraya giriyoruz. Teker teker. Burada tabi bu verileri girerken burada yazdığımız alanlara göre hepsini name surname ise ilk önce name surname ya da başa age aldıysak başa age alanını başa yazmamız gerekir. Buraya bu verilerimizi girip daha sonra parantezimizi kapatıyoruz ve hemen buradan execute ya da F5 tuşuna basarak eklememizi sağlıyoruz. Hemen kontrol edelim.
Select yıldız, yani tüm tabloyu, from hangi tablodan? Passengers tablosu. Hemen eklenip eklenmediğini kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi eklenmiş oldu. Bir diğer ekleme şekli var. Insert into yine. Burada values ikinci bir ayarımız. Yani veri tabanımızın tüm alanlarını veri girilecekse yukarıdaki gibi. Burada alanları belirtmeden de girebiliriz. Örneğin şuraya hani şu verileri girelim. Yine burada da bunun kullanma avantajı şu, avantajlarından biri. Veri tabanımıza tüm veriler girilecekse alanları belirtmesek de olur. Ama veri tabanımıza belli başlı veriler gireceksek bu kullanım daha doğrudur. Hemen bunu da çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bir satır daha eklemiş olduk. Bunu da kontrol edelim. Bakın buraya da gelmiş oldu verimiz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.